Merhaba, ben Ece. Burası Ece'nin Atlası. Bugün yola çıkarken yanımızda ne olmalı onu konuşacağız. Yola çıkarken ilk düşündüğüm şey şu oluyor genelde. Bir şey unuttum mu? Ve bazen gerçekten unutuyorum. Valizi kapatırken 3-5 kere aynı şeyleri kontrol ettiğim günleri biliyorum. Hele ki yurt dışına çıkıyorsak iş biraz daha ciddileşiyor. Ama öğrendim ki yolculuğun gerçek tadı yanına aldığın küçük ama seni iyi hissettiren şeylerde saklı. Önce olmazsa olmazlardan başlayalım. Pasaport. Mümkünse telefonda ayrıca fotoğrafı ya da arabada fotokopisi. Vize, otel rezervasyonu, araç sigortası belgeleri. Bunların da bir kopyasını e-mailime gönderiyorum. Ne olur ne olmaz. Telefon hattı. Eğer yeni bir ülkeye geçiyorsak bir eSIM ya da internet paketli bir SIM kart işimizi kolaylaştırıyor. Özellikle daha önce gittiğimizde o ülkeye ait bir hat almışsak mutlaka kontrol edip seyahat kutumuzu karıştırıyorum. Bir miktar nakit para, çünkü her yer kart kabul etmiyor. Hem bazen hemen döviz bürosu bulamayabiliyorsunuz. Seyahat sağlık sigortası umarım gerekmez ama gerektiğinde hayat kurtarıyor. Ve daha gündelik şeyler. Islak mendil, peçete, kolonya, atıştırmalık, kuru yemiş, mini sandviçler, bazen kurabiyeler, termos kahve. Çünkü sınırda beklerken kahvesiz kalmak istemem. Malum artık kapılardan kısa sürede geçemiyorsunuz. Hele ki bayram zamanı ise bazen işkence olabiliyor. Onları da konuşacağız. Havanın ne zaman nasıl döneceği belli olmuyor. Yan koltukta bir hırka, ayak altında minik bir battaniye. Biz özellikle daha yaz sezonu gelmeden hatta bazen kara kışta seyahat etmeyi bile seviyoruz. Temkinli olmakta fayda var. Kulaklık, şarj cihazı tabii ki. Çocuk varsa işler biraz daha eğlenceli. Mesela Legolar bizim olmazsa olmazımız. Küçük bir oyuncak, bazen zorla okutulan hikaye kitapları, resim defteri, boya kalemi, birkaç sürpriz atıştırmalık. Yolda örgü örmekse benim kendime verdiğim küçük bir mola. Sakinleşmek ve o anı hissetmek, ürettiğimi fark etmek için. Tüm bu maddeler bir liste gibi görünebilir ama aslında bir hazırlık değil, bir niyet hali bu. Yola çıkarken kendine şu mesajı veriyorsun. Ben bu yolculukta sana iyi bakacağım ve bu da zaten yolun en güzel hali. Rotaları planlamak, gideceğimiz yerleri haritalamak da bana ait bir parça. Araba kullanmak bende olmasa da bu yolculuğun her anına dokunabilmek, onun ruhunu hissetmek çok kıymetli ve tabii ki her yolun kendi şarkısı varmış gibi geliyor bana.
Çantamı hazırlayıp arabanın kapısını kapattığımda içimden bir ses daha soruyor. Peki sen hazır mısın? Yani sadece yanımıza aldıklarımızla değil, kendimize ne kadar bıraktığımızla da yola çıkıyoruz aslında. Kendimize ne kadar alan bıraktığımızla. Bir yolculuğa sadece bir bavulla gidilmez. Bazen kalple de gidilir. Yanına merak alırsın mesela. Yeni bir yere karşı heyecan. Biraz esneklik koyarsın içine. Çünkü planlar değişebilir, yollar uzayabilir. Bir tutam da sabır. Sınırda beklerken, çocuğun uykusu gelince, beklenmedik bir şey olunca ona daha çok ihtiyacın oluyor. Ve en çok da şefkat. Hem yolda eşlik ettiğin insanlara hem de kendine. Ben her yolculukta içime şöyle bir şey fısıldamaya çalışıyorum. Her şey kusursuz olmak zorunda değil ama sen bu anın içinde ol yeter. İşte bence gerçek yolculuk burada başlıyor. Haritanın, termosun, atıştırmalıkların bir adım ötesinde. O yüzden bir sonraki bölümde bavuldan çıkıp kalbe bakacağız. Yani yola kalben nasıl çıkılır biraz onu konuşacağız. Sonraki bölümde görüşmek üzere.